Milyonlarca dolar bir saat içerisinde buhar oldu. Onlarca insan yatırımlarını bir saat içerisinde kaybederken yatırımcı ve sözde arkadaki ekip paraları çoktan götürmüştü. İnsanlar olayları izleyip anlamaya çalışırken ekipler deli gibi satış yaptı. Gelin birlikte şimdi bütün detaylarıyla bir token'ın hikayesini anlayalım. O M token arkadaşlar iki bin yirminin başlarında çıkan I D O, I C O, DeFi furyasını olabildiğince faydalanan ve döneminde de işte D A O dediğimiz kavramla, DeFi dediğimiz kavramla kendini birleştiren aslında çıktığı itibariyle güzel, birçok insanın dikkatini çeken bir işti. Tabii çıktığı zaman böyle delice sükse yapmasa, daha büyük süksesini sonradan yapmış olsa da birçok insanın dikkatini çekmişti. Çıktığı zaman amaçları şuydu, kendilerini tanıtma şekilleri. Biz merkeziyetsiz bir finans uygulamasıyız ve her şeyimizin kararlarını D A O verecek demişti ve bu D A O'ya katılmak için de token'ı stake etmeniz gerekiyordu ve aslında yatırımcılar bu D A O'da projede gerçekten söz hakkı sahibi olacaklardı. Gerçekten güzel bir amaç. Kriptonun kendi benliğine uygun, sistematiğine uygun gerçekten tatlı bir amaçtı. Bunları gerçekleştirmek için de o dönem pek popüler olmasa da P O L altyapısını kullanmışlardı ve bununla çıkış yapmışlardı. Yine başlarındaki isimler öyle çok popüler, kamuoyunun tanıdığı isimler olmamasına rağmen bunlar sorulmadan gerçekten projeye Asya'da da özellikle güzel bir hype yakalayarak çıkış yapmıştı. Çıkış yaptığı dönemde de yine birçok insana kazandırmış bir işti. Baktığınız zaman beş yıllık bir iş ve foyası ortaya bugün çıkıyor. Yani Mantra'nın, O M I'nin hayatımıza girişi bu şekilde oldu. Dilerseniz olayın gelişmesine ve devamındaki sürece de devam edelim. iki bin yirmi bir yılına geldiğimizde ise Mantra'nın aslında ilk minik yükselişini burada gördük. sekiz on x arası bir performans gösterdi ve birçok insan Mantra'nın ismini burada duymaya başladı. Yani burada da D A O'nun ilk adımlarını gördük. Bir governance token olarak oluşuyordu ve bu token'ı elinde tutan kişiler sistemin geleceğinde az önce de bahsettiğim gibi söz sahibi olabiliyordu. Bu merkeziyetsiz ilkeleri o zaman arkadaşlar gerçekten daha yeni yeni ortaya çıkıyordu. Normal insanların yeni yeni dikkatini çekiyordu ve yeni yeni önem kazanmaya başlıyordu. O zamanlar gerçekten bu terimler çok önemliydi ve bir inanç vardı merkeziyetsizliğe karşı, şu andan çok daha farklıydı. İnsanlar bunu duyduğu zaman biraz hype oluyordu. Özellikle de Asya'da gerçekten insanlar bu terimi, bu kavramı ve bu tarz projeleri çok fazla seviyordu yani. Ve her açıklamada da kendilerini her haber duyurusunda, her fırsatta biz işte merkeziyetsiziz, biz insanın dağıtık modelleriyle sisteme katkıda bulunmasını seviyoruz, biz insanların D A O yapısına katılmasını istiyoruz tadında açıklamalarıyla burada gücün aslında topluluğun elinde olduğunu insanlara inandırdılar. Ve işte insanlar bazı oylamalara katılabiliyordu. Aslında üstünkörü pek önemi <laughs> olmayan oylamalardı ama katılıyorlardı. Yani insanlar için süreç gerçekten okey gidiyordu. Dışarıdan bakan bir göz, evet bunlar çalışıyor, dediklerini yapıyorlar deyip bu sisteme umutla bakabiliyordu. Umut vaat edebiliyordu. Tabii arada üç yıllık bir sessizlik oluştu. Oluşmadı değil. Rebranding başladı ve Mantra aslında kendi tasarımlarını, kendi ismini, kendi yüzünü değiştirdi. Yeni bir yüz, yeni bir kimlik kazandı ve şimdi de hayatımıza böyle devam ediyor. Gelin isterseniz bu yeni yüz ve yeni kimliği görelim.
Şimdi bu rebranding sürecinde arkadaşlar projenin vizyonu tamamen değişti. Artık bir DAO projesi değil, artık bir chain projesi. Mantra Chain oldular ve Mantra DAO silindi, Mantra Chain oldu. Burada tasarımlar değişti, logolar değişti. Kısaca her şey değişti ve bir DAO değil bir ağ olarak ortaya çıkış yaptılar tekrardan. Yani trend neyse ona uymaya devam ettiler. Bir de bunun yanına R W A eklediler. Dediler ki biz Cosmos'u kullanan bir R W A işi olacağız dedi. Bakın burası çok önemli. O M I burada governance token'ıydı ve artık zincirin utility token'ı oldu arkadaşlar. Yani bir tık mantığı değişti. Köprüler açıldı. İşte Ethereum'dan Mantra'ya, Cosmos üzerinde ve eski token sahipleri de soru sordular yani Mantra ekibine biz bir şey almayacak mıyız diye ama hiçbir şey almadılar. Ne bir airdrop'a hak ettiler ya da bir değer artışı gördüler. Ellerindeki tokenlar aynı manta olarak aynı değerinde kalmaya devam etti. Aslında burada güzel bir airdrop veya güzel bir yükseliş topluluğu gerçekten mutlu edebilirdi. İşte burada proje roadmap'ini sık sık revizyon getirdi. İşte governance süreci iyice belirleşti. Topluluk projenin yaptığı işleri sorgulamaya başladı. Başta D A O'yunuz, şimdi niye R W A odaklı oldunuz diye sorgulamaya başladı. Ama zaten fiyat da yavaş yavaş artmaya başlayınca bu soruların pek bir önemi kalmadı. Zaten fiyat manipülasyonu da bu işin ilk adımıydı. Şimdi Mantra'nın nasıl Mantra D A O'dan Mantra Chain'e bugün günümüzdeki Mantra'ya geldiğini anladıysanız fiyatın nasıl stabil bir şekilde ayakta kaldığını ve nasıl yükselişe geçtiğini gelin öğrenelim. Şimdi ilk öncelikle tüm bu ayı sezonu, önceki ayı sezonu F T X'in batışı, Luna krizi gibi bazı faktörlerle gerçekleşti. Ve büyük krizler peş peşe gelince çoğu mal düşmeye ve insanlar korkudan mallarını satmaya başladı. Kaos ortamında ama O M I gerçekten düşmesine rağmen bir şekilde ayakta kalmayı başardı. Batmayan işler arasına girdi. Şimdi burada bizim üç tane kilit konumuz var Mantra'nın bu şekilde çok diye düşmemesinin ve fiyatının sabit kalması için. İlki arkadaşlar projenin yüksek stake oranları dikkat çekiyordu. yüzde elliye yakın A P R veriyordu. Yani siz malınızı koyduğunuz zaman yıllık yüzde elli faiz kazanıyordunuz ve bu bir yatırımcı için gayet okeydi. O fiyattan satmak istemeyen biri O M I'sini stakeleyerek boğa sezonuna elinde daha fazla tokenla girmek için satmak yerine birikim yapmaya başladı ve bu sayede supply'daki token her geçen gün azaldı. Satmak istediği zaman da yirmi yirmi bir gün unstake etme süresi var ve bu da yine insanları uzaklaştıran faktörlerden bir tanesiydi. Bununla birlikte dediğim gibi bu zaten ayı sezonuna girilmesi, satmanın bir anlamı yoktu. Bari stake edeyim kazanayım modeli çalıştı. Ve burada bir teori var. Likidite tuzağı teorisi. Bu teoriyi internette bir dönem böyle O M I tutanlar arasında dolaşıyordu. Bu teşvik eden likiditenin kilitlenmesi arkadaşlar aslında teorinin başlangıcını getiriyor. Şimdi sen yüksek A P'ye veriyorsun ve kullanıcı malı satmıyor. Kullanıcı malı satmadığı zaman satış baskısı düşüyor ve fiyat stabil kalıyor. Ama fiyat stabil kaldığı zaman, yani kimse satmıyorsa bu malı, ne oluyor? Gerçek fiyatında bu ürün olmuyor ve günün birinde stake açıldığı zaman da bu denge bozulabiliyor. Bu da likidite tuzağı teorisinin aslında varsayım gerçekleşmiş hali. Bugünlerde gördüğümüz üzere sekiz sekiz buçuk dolarlardan kırk iki sentlere kadar indi O M I. yüzde doksan, yüzde doksan iki değer kaybetti. Şimdi geldik videomuzun asıl konusuna. Bu çakış nasıl gerçekleşti arkadaşlar? Her şeyden önce bilmeniz gereken bir şey var ki O M I düşen piyasaya rağmen gerçekten çok güzel bir yükseliş yapmıştı. elli sent bir dolarlardan sekiz sekiz buçuk dolara kadar gelmişti. Baktığınız zaman bu kötü piyasa koşullarında yaklaşık sekiz x yatırımcısına kazandırmıştı. Tabii her şeyin bir sonu olduğu gibi bu yükselişin de bir sonu oldu. Ufak düzeltmeler her yükselen üründe çok normal ama dün gece bir şey yaşandı ve bir anda aniden böyle kırmızı bir mum aşağı doğru inmeye başladı ve alarmlar çaldı ve devamında da baktı ki büyük balinalar ve ekibin olduğu düşünülen cüzdanlar milyonlarca dolarlık O M I'yi çatır çatır satmaya başladı. Kimse sebebini bilmiyor. Kimse neden böyle bir şey yapıldığını bilmiyor. Bir taraf suçu ekibe atarken bir taraf suçu borsalara, bir tarafsa market maker'lara atıyor. Ve <laughs> projenin öne çıkan isimlerinden bir tanesi ise on beş saattir uçakta olduğunu, internetinin olmadığını ve satış hakkında hiçbir şey bilmediğini söylüyor. Hatta o kadar ileri gidiyorlar ki suçu C Z'ye bile attılar. Bildiğiniz üzere C Z Binance'ın eski C E O'su ve kurucularından bir tanesi. Şimdi düşüş yüksek satışlarla devam etti. Korkan yatırımcılar da satmaya başlayınca dediğim gibi fiyat otuz sekiz kırk iki sent aralarına kadar indi. Tabi oradan sonra riskini alanlar longladı. Aldı, fiyat tekrardan bir dolarlara çıkmışken tekrardan fiyat şu an altmış altmış beş sentlerde işlem görmeye devam ediyor. Burada insanlar şundan şüphelendi. Bir token açılımı vardı ve açıldığı gün bu kadar koordineli satışın aslında planlandığını düşündüler. Whale cüzdanların aynı anda satış yapması ve projenin sessizliği bunun aslında bir exit leg, yani son bir çıkış planı olduğunu düşündüler ve bu yönden projeye saldırdılar ve suçlular. Aslında haksız da değillerdi çünkü aynı anda böyle koordineli bir satış <laughs> yani gerçekten ilginç değil mi? İşin o sonuna geldiğimiz zaman topluluğu ilk başta D A O vaadiyle kandırıldı. Tabii altcoin'lerin yüzde doksan dokuzu scam ve bunu uzun süre ellerinde tuttular. Daha sonra da Mantra Chain çıktı. Evet, kazandırdı ama maalesef günün sonunda exit with type <laughs> örneği oldu. Kolay bir şekilde bir günde ceplerini milyonlarca dolarla doldurdular ve olan yine küçük yatırımcıya oldu. Her videoda da dediğimiz gibi arkadaşlar, lütfen aldığınız ürünü iyice araştırın. Kilit açılımlarına kadar ve böyle ani yükseliş ve düşüş dönemlerinde etkilenmemek için riskinizi minimize etmeye özen gösterin. Yani tüm parası Mantra'da olan bir kişi şu an belki de bir milyon T L yatırdıysa elli yüz bin lirası var ya da yok. Böyle bir düşüşten bahsediyoruz. Hatta <laughs> ne elli yüz bin lirası, yirmi otuz bin lirası bile kalmamış olabilir. yüzde doksan yüzde doksan ikilik bir düşüşten bahsediyoruz. Veya long işlem açan birisi, buradan döner diyen birisi eğer stopunu koymadıysa yüksek ihtimalle Dün gece leak oldu ve elindeki bütün mal varlığını kaybetti. Yani bu tarz örnekler Web üçte asla bitmiyor maalesef. Bir türlü dolandırıcı insanları manipüle ederek kendi parasını kazanmaya çalışıyor. Sizlerden ricamız bir malı almayı düşünürken ne olursa olsun gerekirse inciğini cinciğine kadar araştırmanız ve iyi kararlar vermeniz, hiçbir şeye tüm paranızla girmemeniz ve her zaman riskinizi kontrol altında tutmanız arkadaşlar. Çünkü bu sektör gerçekten binbir zorluklu bir sektör. Sizin yıllarca biriktirdiğiniz, emek verdiğiniz paranız bir saat içerisinde görmüş olduğunuz üzere sıfıra gidebiliyor. Lütfen bu risklerin farkında olun. Yani kendi riskinizi ayarlayın, ürünlerinizi iyi kontrol edin, kilit açılımlarına ve diğer olaylarına dikkat edin, yatırımcı şirketlerine dikkat edin. Çünkü paranın zor kazanıldığı bir devirde, paranın zor kazanıldığı bir ülkedeyiz ve Türk lirası her gün değersizleşmeye devam ederken sizin sahip olduğunuz bir dolar bile çok önemli. Lütfen paranızın ve yatırımın bilincinde olun <laughs> ve bu videoyu da beğendiyseniz arkadaşlarınızı da bu tarz durumlardan kurtarmak için onlara göndermeyi unutmayın. Umarım video sizlere bir şeyler katmıştır. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın ve hoşça kalın.